Abi şimdi abi bak, YouTube kanalları bence artmalı.
YouTube deyince aklına ne geliyor?
Çoğalmalı ama belli bir standart gelmeli, ona bir şey demiyorum. Standart olacak yani mesela. Şimdi sen eski bir gazetecisin. Yeni başlayan adamla bir olma şansın yok tabii. Bunlar için bir kriter uygulanması lazım sokaklarda.
Basın yayın ilkelerine uyma.
Evet, basın ilke yayınlarına uyacak değil mi? Yani bunun vergi levhası olacak, işte bir sürü şirketi olacak, işte veya gazete bayisi basımı olacak, katalog bir şey olacak yani.
Şirketi olacak. Gazete Bazı şartlar getirmeleri.
Bazı şartlar var. Yani gerçek gazeteci bazı kimlikler şart mesela, gazetecilikle kimlikleri olacak.
Bir mikrofon alan yapmayacak. Evet. Derneğe üye şuna buna falan.
Tabii üye falan olacak. Yani bu iş öyle önüne gelen yaptığımı tadı tuzu kaçıyor. Ama şunu söylüyorum bak, YouTube kanalları bence çoğalmalı. Niye biliyor musun? Halkı gerçekten bilinçleniyor ve aydınlatıyorlar. Bu bir. İkincisi, bazı vatandaşlar var piyasada troll olarak dolaşıyorlar biliyorsun, troll bunlar. YouTube'çulardan şikayetçi oluyorlar. YouTube'çuları gidiyorlar mahkemeye veriyorlar. Ya peki arkadaş, bu YouTube'çu seni zorla mikrofonla konuşturmuyor ki. Sen gelip sonuçta kendin konuşuyorsun. Kendin konuşmak için mücadele ediyorsun. Yani o zaman buna ne periz ne lahana ne turşu derler. Yani sen söylediğin ilgisine uymuyorsun ki. Arkadaşım o yok.
Eylem ve söylem birliği yok.
YouTube kanallarına karşı kim varsa varsın. Eğer gelip de konuşabilmek için izin alıp da Eminönü Meydanı'nda da ya beni YouTube'çu zorla çağırdı, beni zorla konuşturuyor diyorsan ya senin ben kişiliğinden de, karakterinden de, onurundan da, haysiyetinden de şüphe ederim. Delikanlı adam tepki gösterdiği şeyin karşısına gitmez. Sen YouTube'a karşısın ama YouTube'çuların götünden ayrılmıyorsun. Nasıl bir muhabbet bu ya?
Eylem ve söylem birliği olmalı.
Bir olmuyor. YouTube'çular bak, sizi şikayet eden adamları siz biliyorsunuz. Kendiniz çok iyi biliyorsunuz. Şu insan var biliyorsunuz arkadaş, bu insanları diğer YouTube'çulara dönek konuşturmayın kardeşim. Bunlar size zarar veriyor. Sizin meslektaşlarınıza zarar veriyor. Bu adamları konuşturmayın ya. Halkı bilinçlendiren, doğru şeyleri söyleyen insanları konuşturun. Sonra YouTube'çular piyasada hedef haline geliyor. Saldırılara uğruyorlar arkadaşlar bu trollerin yüzünden. Olmadı mı? Saldırılara maruz kalmadılar mı?
Var var her şey var.
Var. Ya hedef gösteriyor çünkü adam seni sokakta.
Doğru.
Gerek yok abi, bu tip adamları konuşturmayın arkadaşlar. YouTube'cudan kim şikayetçiyse konuşmasın. Hem YouTube'cudan şikayetçisin hem de YouTube'cunun götünü yalıyorsun. Bu nasıl bir iştir ben çözemedim ya. Eminönü'ne geliyorsun. Beni zorla konuşturdular. Arkadaş özün, rengin neyse öyle ol. Erkek adam bir şeyin arkasında durur. 10 şeyin arkasında durmaz.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Şey değil abi. Sağ ol.